Tamam, yayında.
Çok sen dersi anlamadım ya. Anla, anlamam lazım abi.
Bir, e, ne yaptık geçen ders? Şöyle bir şey yaptık. E, Q X. Bu ne? Polinom halkası. Burada bir polinomun diğerini bölmesi ne demek? Tam bölmesi. Yani P X polinomu Q X polinomu tam böler demek. Böyle gösteriyoruz. Ancak ve ancak Q X polinomu P X polinomu çarpı bir tane R X polinomu gibi bir şey, ne bileyim A X polinomu gibi bir polinom polinom varsa eğer böyle yazılabiliyorsa tam böler diyoruz. Tamam. Bir de bölme algoritması vardı. Her polinomu diğerine bölebiliriz aslında. Q X polinomunu e, P X polinomuna böldüğümüz zaman işte bir, e, bir ne bileyim A X var diyelim. Bir de artı e, R X. Bu da kalan polinom. Kalan bölüm bölen e, bu da bölünen. Bölünen mi deniyor? Ne deniyor?
Bölen, bölünen, kalan.
Hı? Şimdi e, denklik ilişkisi tanımladım. Şöyle bir denklik ilişkisi tanımladım. Bunun üzerindeki kümemiz büyük küme Q X. Yani denklik ilişkisi tanımlayacağımız küme Q X polinomlar kümesi. Onun üzerine ha, bir polinom aldım. İlk önce şey polinomunu aldım. Fx eşittir fx eşittir x eksi bir olsun. Tamam, birinci dereceden bir polinom. Bunu aldım. Sonra bunu Q X'i x eksi bire bölmek ne demek? Benim için şu demek. Ee, daha şöyle Q X üzerinde şöyle bir şey yaptım. Fx polinomu bu. Q X üzerinde iki polinom aldım. Eğer f polinomu f değil, A X polinomu Bx polinomuna denk. Ancak ve ancak ne zaman? Aralarındaki fark x eksi bire tam bölünüyorsa. X eksi bir tam bölüyorsa ax eksi bx. Şimdi buna benzer denklik bağıntısı yapmıştık daha önce. Tam sayılarda yaptık. Tam sayılarda bunun yerine bir, bir sayı aldık. M sayısı. Değil mi? İşte A denktir B ancak ve ancak A eksi B'yi M bölüyorsa diye bir denklik bağıntısı tanımlamıştık. Bu da modüler sayılar, modüler aritmetik olmuştu. Onun benzerini bu sefer e, polinomlarla, bu arada polinom halkası sayıları biliyoruz. Onun özelliklerini biliyoruz. Orada güzel bulduğum, iyi olan özellikleri e, çekiyorum cımbızla. Onun o özelliklerin çalıştığı başka halkalara bakıyorum. Oralarda da burada burada olan tam sayılarda olan teorem orada da olması lazım. Tamam. Bir tanesi işte aritmetiğin temel teoremi diye bir şey vardır mesela. Geçen dönem yaptık. Buradan vardı arkadaşlarınız. Aritmetiğin temel teoremi mesela tam sayılarda doğru. Değil mi? Onun doğru olmasını sağlayan şeylerden bazıları şeyde Q X'te de e, aritmetiğin temel teoremine benzer şeyler, şey, bir teorem söyleyebilirsiniz. Aritmetiğin temel teoremi de bu arada şey diyordu. Her birden büyük her doğal sayı asalların çarpımı olarak tek bir şekilde yazılabilir. Burada da ne diyeceksiniz? Polinomlar hakkında söyleyeceksiniz. Ne, ne, de, ne demek istersiniz buna benzer teorem?
Her polinom
Her polinom, aha. Daha küçük dereceli polinom çarpımı şeklinde yazılamıyorsa buna aslında indirgenemez polinom diyor, diyoruz. İndirgenemez. Maalesef indirgenemez ile asal arasında fark var bir sürü halkada. Asal olmakla bu indirgenemez olmak arasında. Asal olmak başka bir özellik. Ee, ama şeyde polinom halkasında ikisi aynı şey. Dolayısıyla asal yerine bu indirgenemez dediğim tanımı kullanabiliriz. Hani nasıl diyoruz şeyde e, asallar için? A, A sayısının asal olması, P'nin asal olmasını ne demek? P ikisi A çarpı B ise ya A bir ya B bir.
P eşittir A ya A birim ya, ya da B birim.
Evet, evet. Hı hı.
E, ve birim olmayan da P'nin bir birim katı.
Evet. Bu şeyde de öyle, polinomlarda da öyle. Bir polinom indirgenemez demek. Eğer daha küçük polinomların çarpımı olarak yazılamıyor demek. Yani daha küçük polinomların çarpımı olarak yazılıyorsa bunlardan bir tanesi birim. Birim polinom. Birim ne demek? Yani tersi olan polinom. Hangi polinomların tersi var?
Çarpımsal tersi. Dün ona da baktık.
Sabit olanları.
Sadece sabitlerin. Yani ancak bir sabit sayı çarpı bir po- e, polinom şeklinde çarpanlara ayrılabilir. İndirgenemez polinom. Değil mi? İki tane derecesi birden büyük, büyük eşit polinomun çarpımı olarak çarpanlara ayrılamaz demek indirgenemez. Sizce ha bu indirgenemez mi? Şu.
Bu indirgenemez.
İndirgenemez.
Hı hı. Peki e, şimdi buna baktık. E, polinomlarımız bu, buydu. Bir tanesi x kare artı birdi. Bir tanesi başka baktık mı? Şimdi şunlara da bakmak istiyorum. bir, iki, x kare eksi iki, bir de x kare eksi bir. Fx polinomu bunları her birine eşitken böldüğüm zaman bu, bu ilişkiyle bölüm cismi deniyor ona. Bölüm, bazen cisim oluyor bazen olmuyor da bölüm neye benziyor? Böldüğümüz şey. Her birine ona bakacağız. Şimdi tekrar söyle, şu dün yaptığım şeyi biraz tekrar edeyim. Öncelikle bu x eksi biri aldım. Bu en basiti. İndi, bu x eksi biri indirgenemez mi bu arada? İndirgenebilir mi, indirgenemez mi?
İndirgenemez asla.
Neden? Okan?
E, öyle gelmiyor yani.
Ne, nereden biliyorsun indirgenemez olduğunu? Bir argümanınız var mı indirgenemez olduğunu söylemek için? Zaten birinci dereceden. Daha küçük kaç kaçıncı dereceden şeylerin çarpımı olarak yazacaksın?
Yazılamaz. O yüzden olmaz.
Hı hı. Bu indirgenemez polinom. Güzel. Yani işler yolunda demek indirgenemez polinom olması iyi bir şey. Bir açıdan. Ee, ne dedim? Ee, F polinomu, Fx, F değil. Bunu F demekten vazgeçeyim ya şunu. Çünkü F'i şeyde çok kullanıyorum. Birincisi bu. İkincisi bu. Üçüncüsü bu. Ve dördüncüsü bu. Bunların her birine bakmak istiyorum. Bir. Yani Qx bölü x eksi bir. Bu neye benziyordu? Bunlar, bu e, her polinom fx polinomu f bir elemanıdır C Q ya denk. Yani her eleman, her polinom, her şey, buradaki her şey bir rasyonele denk. Neden öyle? Çünkü fx'i eğer fx eşittir x eksi bir çarpı qx artı rx yazdığım zaman rx bir polinom, kaçıncı dereceden bir polinom? Rx Ha? Sıfırıncı dereceden. Çünkü bölümün bölen şeyin derecesinden daha küçük olmalı kalanın derecesi. Birinci dereceden daha küçük dereceli ne olabilir? Sıfır dereceli olabilir. Dolayısıyla bu bir sabit. C. C. Şunu şöyle dedim. Fx F bir ne? bir eksi bir çarpı Q bir artı C. Burası ne? Kaç? Burası gitti. Demek ki F bir C'ye eşitmiş. F bir C'ymiş. Öte taraftan e, şunu biliyorum. Yani F bir şu, şu, şu C eşittir C. Öte taraftan şunu biliyorum. Fx eksi C neye eşit? X eksi bir çarpı Qx'e eşit. Yani bu ikisinin arasındaki farkı x eksi bir tam bölüyor fx eksi c'yi. Demek ki fx bizim denklik bağıntımıza göre fx denktir c oldu. Yani fx her polinom c'de f bire denk. F bir. Bir rasyonel sayıya denk. F bire denk. Tamam. Güzel. Yani e, şeyle bu e, denklik sınıfları var ya, Qx bölü Qx bölü e, x eksi bir dediğim zaman dediğim zaman bunlar nelerden oluşuyor? Fx'lerin denklik sınıfları öyle ki fx elemanıdır. E, Qx. Olası bütün polinomların denklik sınıflarını alıyorum. Tamam. E bunlar da hep sabitlere benziyor. Ne yapacağım bu buradan? Bu, buradan e, yani Qx bölü x eksi birden Q'ya bir şey tanımlamak istiyorum. Fo, fo, e, fonksiyon. Ne yapayım şeyi? E, burada fx'in denklik sınıfını nereye yollayayım?
Hayır.
Ha? F F bire yollayalım. Aha. F bire yollayalım. Ee, peki bu iyi tanımlı bir, bir homomorfizma mı? İyi tanımlı mı bu? İyi tanımlı mı bu? Ne göstermeniz gerekiyor iyi tanımlı olduğunu göstermek için?
Sağ, Soruları alıp.
Evet.
Temsilciden bağımsız olması lazım bu homomorfizmanın. Hangi temsilciyle tanımladığımdan bağımsız olması lazım. Nasıl, ne yapmanız lazım yani?
Evet. Aynı şeyden bir tane, bir tane temsilci alıp onların birbirine e, eşit olduğunu göstermek.
Denklik sınıfı. Yani ne göstermemiz lazım?
Ne?
Açıkça söyler misiniz?
Ha, tamam. Ee, şey neydi ya? Evet.
Bu, bu denklik sınıfının temsilcisi, bak bu F X'le temsil ediyorum şu anda.
Hı.
Başka bir şeyle de temsil edebilirdim. Yani bu temsil, bu denklik sınıfı G X'e de, G X'in de sınıfı aynı şey olabilirdi.
Hocam üstte çizgi çekmenizin sebebi tam olarak ne?
O denklik sınıfı demek.
Ha.
Daha önce şöyle tanımlamıştım. Yani F X'in denklik sınıfı demek. Nereden oluşuyor? G X'lerden oluşuyor. Öyle ki G X F X'e denk. Değil mi?
Peki
F X'e denk olan her şey.
x eksi bire nasıl bölüyorsunuz? Şey,
Bu aralarındaki fark x eksi bire bölünce tam olan her şey. Sıfır olan her şey.
anladım.
Tamam. Şimdi e, dolayısıyla ne yapmamız gerekiyor bu durumda?
E, e, şey fx e, artı bilmem ne yok.
Eşleniğini falan
Fx eksi e, şey e, nasıl ya?
Bu fonksiyonun iyi tanımlı olduğunu göstermek için, yani iyi tanımlı, well defined, tamam, olduğunu göstermek için ne yapmamız gerekiyor?
e, ona benzeyen bir şey alıp ona
Benzeyen değil, ona denk, aynı denklik sınıfından başka bir temsilci alacağım.
Hı hı.
Sonra bunu uygulayacağım ve gittiği yerin değişmediğini göstermem gerekiyor. Değil mi? Hı? Yani
Yani e,
açıkça söyle, söyleyebilir misiniz açıkça?
Onu rasyonel sayılara
tamam söyleyebilirim.
Efendim?
Onu rasyonel sayılara
Ee, yani rasyonel sayılara eşit olacaktı. Yani bu gerçekten öyle oluyor da. Yani bu hayır, iyi tanımlı olması için bu fonksiyonun ne yapmamız gerekiyor?
Şey mi? Fx gx'e denkse e, fx e, şey e, fx'in neyi oluyor?
Var. F, fx var mı diyorsun?
Yani fx g fx var
Şey, çizgi.
ha,
artı e, gx var eşittir e, öyle değil miydi? Öyle bir şey.
Fonksiyon, fonksiyon iyi tanımlı demek. Fonksiyon iyi tanımlı demek. Bir operasyonun iyi tanımlı olması da var. Evet, sen onu diyorsun. Bir fonksiyon iyi tanımlı demek. Fonksiyonu seçtiğim temsilciden bağımsız bir şekilde tanımlayabiliyorum. Yani şimdi ben bu bunun tek bir yere gideceğine nasıl emin olabilirim? Ya G, G bir farklı bir şeyse? Anlatabiliyor muyum ne demek istediğimi?
İyi tanım, yani fonksiyonun, şimdi burada burada bir denklik sınıfı var. Burada bir küme var. O kümeyi alıp bir yere götürüyorsun ama o kümenin bir temsilcisini kullanarak tanımlıyorsun fonksiyonu. Başka bir temsilcisini kullanırsan ya başka bir yere giderse o zaman fonksiyon olmaz değil mi? Her fonksiyonda her eleman tek bir yere gitmeli. Fonksiyonun yegane özelliği bu. Yani iki tane özelliğinden bir tanesi bu. İki, yani iki tane önemli özelliği var. Her eleman tek bir yere gitmeli. Bunun elemanları neler? Şu objenin denklik sınıfları. Her denklik sınıfı tek bir rasyonel sayıya gitmeli. Doğru mu? Dolayısıyla ne göstereceğiz? Okan bir şey, bir şey mi söyledin?
F birin G
Belki x kare eksi bir, x kare eksi iki x artı bir gibi yapabiliriz. Hani x kare x eksi bire bölünebiliyor.
Spesifik bir şey istemiyorum. Yiğit söyle.
Yani herhangi bir e, yani aynı denklik sınıfında olan herhangi iki C x, B x fonksiyonlarını alalım.
Evet.
Şurada yaptığımız hesabın aynısını ikisi için de yapalım. C'lerin yani sonucu ikisi de C çıkacaktır. Eşit çıkacaktır. Dolayısıyla gösterdim.
Yani ne, yap, ne yapmamız gerektiğini söyle. Yani ne göstermemiz gerektiğini söyle. Onu nasıl göstermemiz gerektiğini buluruz. Ama ne göstermek istiyoruz? Yani iyi tanımlı olması için bu fonksiyonun.
Ne göstermek istiyoruz?
F birin G bire eşit olsun.
Yani
F birin G bire. Eğer F G'ye denkse F birin G bire eşit olduğunu göstermek istiyorum, değil mi? Çünkü temsilciyi, bu temsilciyi alıyorum. Bu temsilci bu polinom. Temsilci bu. O temsilciyi birde değerlendiriyorum. Bir rasyonel sayı buluyorum. Ve bütün tamamen bütün denklik sınıfını, bu bir eleman oldu artık, şunun bir elemanı. O F bire gönderiyorum. Bu iyi tanımlı mı? Nasıl tanım, iyi tanımlı olması için hangi temsilciyi seçtiğimden bağımsız olmalı. Tamam. Yani ben Q X'i böyle denklik sınıflarına böldüm. Burası Q X diyelim ki. Böyle denklik sınıflarına böldüm. Sonra her birinden işte temsilciler alabiliyorum. Değişik temsilciler. Sonra bu denklik sınıflarının üzerine bir, bir fonksiyon tanımlamak istiyorum. Fonksiyonu tanımlarken de bu denklik sınıfının elemanlarını kullanıyorum. Ama hangi elemanı kullandığımdan bağımsız olması lazım bunun. İyi bir tanım olması için. Yani şu elemanı kullanınca şuna gitti, bu elemanı kullanınca buna gitti olursa bu bütün denklik sınıfının gittiği yer tek bir yer olmaz. Bin defa aynı şeyi tekrar tekrar söylüyorum, bilmiyorum. Ha? <laughs> Peki, o zaman ne göstereceğiz? Eğer fx ve gx denkse birbirine, yani ikisi aynı denklik sınıfındaysa, o zaman gittikleri yerlerde aynı olmalı. Yani ise f bir eşittir g bir olmalı. Bunu göstermek istiyorum. Bunu gösterebilir misiniz? Ha?
Tabii ki.
Tabii ki. Fx gx'e denk ne demek? Yazdım şuraya. Nerede, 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 nerede? Nerede fx gx'e denk?
Sağdakinde hocam. Sağ tarafta da.
Sol.
İşte
Sağ tarafta.
Bu mu? Bu mu?
hayır, şurada var ya şey A X e, denktir B X.
Aha. Evet, ax bx'e denk demek. X eksi bir, ax eksi bx'i bölüyor demek. Fx gx'e denk demek, iki polinom. X eksi bir aralarındaki farkı bölüyor demek. Tamam mı? Evet. Devam.